Şimdi başkanımızın e, sözünü kısacık kesiyorum. Karacabey'in Yarış Köyü'nün çileği meşhur. Ama ne yazık ki tabii çilek desteklenmediği için kendi yavaş yavaş o köyden çekiyor.
Evet.
Şimdi başkanım çok güzel burada bir çilek e, ekimi başlatırsa, inşallah güzel bir destekler alırsa gerçekten bu mevsim itibariyle de bu yer itibariyle de burada çilek gayet güzel olur diyoruz.
İnşallah. İnşallah. Evet. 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 Yani biz şimdi şunu vatandaşa teşvik etmemiz lazım. Bir tek domates, salatalık, nar olmasın veya taze soğan, dört tane meyveyle, sebzeyle olmasın.
Evet.
Çeşitli üretken olursa, yani biri para yapmazsa biri para yapar. En azından evine para girer. Yani nar para yapmadı, çilek para yaptı.
Aynen öyle.
Çilekten kazanır, onu o birbirine şey yapar. En azından evine bir şeyler girmiş olur ve vatandaş da bahçesine giderken şevkle gider. Ama öbür türlü para yapmayınca hiçbiri şevki kırılıyor. Bahçeye gitmek istemiyor. Zaten burası e, geneli emekli. Emekli ilçesi diyorum ben buraya.
Evet.
Yani e, şimdi devlet tabii emekli parasını veriyor. bin bin iki yüz lira parayı. E, köy yerinde burası ufak yani ilçe ama köy statüsünden daha çıkamamış, kurtulamamış.
Hı hı.
E, pazardan elli liralık alışveriş yapsan dört haftada iki yüz lira alışveriş yaparsın. Evin kendinin olduğu zaman üç yüz liraysan beş yüz lira, yine beş altı yüz lira para biriktirirsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için pek bahçeye de önem vermiyorlar. Fazla e, gayret göstermiyorlar.
Hı hı.
E, iş yeri olmadığı için de, ürün para yapmadığı için de gençlerimiz Eskişehir'e kaçıyor, Söğüt'e kaçıyor, çeşitli illere kaçıyor. Yani büyük yerlere gidip oralarda yaşamak istiyor, oralarda iş imkanı buluyor ve buraya gelmiyorlar.
Hı
Bizim burada İnhisar'ımızda bin yüz nüfus var. bin yüz nüfustan fazlası da Eskişehir'de yaşıyordur İnhisarlı olarak.
hı.
Yani orada çalışmış, emekli olmuş, kalmış. İşte hafta sonları bağ bahçesi burada ama hafta sonları geliyor, gelmiyor.
Hı hı.
Kimisi yapıyor, kimisi yapmıyor. Ee, bizim nüfusumuzdan fazlası da Eskişehir'dedir.
O zaman başkanım biz şimdi programı kapatmadan önce e, yatırımcıya diyelim. Bu nar sık, sıkma e, atölyesini mi fabrikasını mı buraya sizinle bağlantı kursunlar.
Evet, suyunu nasip olur. Evet.
Bence buraya o bir an önce gelsin derim.
Çok iyi olur. Şimdi bu biraz önce bahsetmiş olduğum Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Yılmaz hocamız, işte başkanımız bize dedi ki narın dedi orada dedi e, suyunu sıkma fabrikası gibi böyle bir şey yaparsan e, mal para yapar, ihracat yaparsın e, diye konuştuğu zaman ben dedim ki efendim bizde dedim kalifiye bir elemanımız yok, belediyede çalışan bunu araştıracak edecek ama sizin kalifiye elemanınız var.
Hı hı. Hı
Polatlı Organize Sanayisi'nde de Elite Natürel diye bir yer var. O devamlı buradan su, narı alıyor, suyunu sıkıyor, yurt dışına ihraç ediyor.
hı.
Oranın bir bakıp fizibilitesini çıkartıp bir çalışma yapılırsa bu konuda bize destek olursanız iyi olur dedim. Kendisi de nasip olursa cumartesi günü saat onda burada olacak. Buraya geldiği zaman tekrar gündeme getireceğiz biz onu, tekrar teklif edeceğiz. Onun e, sayesinde inşallah bir şeyler yaparız diyorum ben.
Evet.
Başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah biz de bir dahaki seneye çekime sağlığı yaşar gelirsek bu fabrikanın yavaş yavaş artık hazırlıkları olmuş olur diyoruz.
İnşallah. İnşallah yani biz Allah ömrümüzü verirse dört buçuk yıl daha buradayız. Ve altı ayımız geçti. Dört buçuk yıl daha buradayız. Dört buçuk sene içinde elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ve beş aydır da altı aydır da yaptıklarım ortada. İnşallah bunların daha iyisini yapacağız. Şimdi bizim tabii ki ilk göreve geldiğimiz zaman vatandaşa vermiş olduğumuz sözler vardı. Bu sözler karşısında sözümüzü yerine getireceğiz. Ben seçimlerde hep şunu söyledim. İktidar partisi olmadan da hizmet gelebileceğini, bunun beşer ilişki, birebir ilişki, çevre olduğunu, Ankara'dan iktidar partisi olduğun zaman hemen para gelmiyor, böyle bir şey yok.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ee, onu gidip araştıracaksın, o havuzdan ne kopartabilirse. Ha, o havuzdan kopartamazsın da çevre belediyelerden, aran diyaloğun iyi olursa onlardan bir şey kopartırsın. Bu konuda bize işte Yılmaz Büyükerşen, Ahmet Ataç ve Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt bize desteklerini esirgemiyorlar. Biz de göreve geldiğimizden bu yana beş ayda, altı ayda işte e, ilk önce mezarlıklardan başladık.
Hı hı.
Mezarlıkların e, duvarlarını boyattırdık, hat çektirdik. Her perşembe günü Kur'an Yasin'i okutturuyoruz. Çarşımızın ortasına güzel bir Atatürk büstü ve şelale yaptık. Bir otobüs alımımız oldu, bir kepçe alımımız oldu. Nasip olursa Panayır'dan sonra da hamam sözü vermiştik. Hamamın e, inşaatın temellerini atacağız. Seçimlerde zaten Bahattin Şeker söz vermişti. Sen dört duvarını çevir, gerisini ben yapacağım diye. E, Panayır'dan sonra da onun temelini atıp inşallah o hamam sözümüzü de yerine getirdik. Sonra da bizim vermiş olduğumuz kapalı pazar yeri sözümüz vardı vatandaşa. Onu da yaparsak yani beş yılda yapacaklarımızı biz hemen hemen yedi sekiz ayda bitireceğiz. Ondan sonraki güzelleşmesi için de ne gerekiyorsa, buranın gelişmesi için ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar ekibimle, çevremle koşacağım. Ben istemekten çekinmem. Her kapıyı çalarım. Kovsalar da girerim ama koparırım. Yani bu beceri var bende. İnhisar bunu yaşayacak, görecek hep beraber. Nasip olur seneye Nar Festivali'nde geldiğimiz zaman veya başka bir etkinlik yaptığımızda, siz davet ettiğimizde buyurup geldiğiniz zaman bunları göreceksiniz. Hakikaten değiştiğini e, siz de hissedeceksiniz.
Evet. Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten candan bir başkanımız var. İnşallah bu anlattıkların hepsi yavaş yavaş gerçekleşecek diyoruz. Evet, bizlerden ayrılmıyorsunuz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İnhisar'ın efendim o güzel görselleriyle, bu yörenin türküleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Söğüdün erenleri, çevirin gidenleri. Ah ne güzel baş bağlıyor söğüdün güzelleri, aldırdın beni, gül iken soldurdun beni. Ah ne güzel baş bağlıyor söğüdün güzelleri, aldırdın beni, gül iken soldurdun beni. Söğüdün çarşısına, gün doğar karşısına. Ah insan hile yapar mı? Kapı bir komşusuna aldırdın beni, gül iken soldurdun beni. Ah insan hile yapar mı? Kapı bir komşusuna Aldırdın beni, gül iken soldurdun beni.
Sevgili izleyicilerimiz, Bilecik İnhisar ilçesindeyiz. Nar Festivali için bugün burada bulunduk. Boş durmayalım dedik. Nelerimizi gördük. Biraz narla ilgili bize bilgiler verecekler. Adın ne neneciğim? Adın soyadın?
Ay benim Seher Boz'da.
Senin?
Aysel Kaya.
Narla ilgili bize biraz bilgiler ver.
Ben ne söylesem şimdi bunların her şeye faydası var.
Kalp ve damar hastalıklarına faydası varmış.
Hastalıkına, şekere, tansiyona, her şeye iyi gelen bir meyve. Onu yetiştiriyor herkes. Şimdi
Biz burada hiç genç göremedik. Neden acaba?
genç dolu kızım bahçede nar topluyorlar.
Allah.
Herkes nara gidiyor şimdi. Nar topluyor. Bizim gibi yaşlılar var.
Neneciğim, daha önceden narla ilgili satış matış yapıyor muydunuz?
Yok yok kızım, bizim e, emekliyiz biz, emekli buradan İstanbul'da emekli olduk geldik. Bankadan emekliyiz.
Yaş kaç neneciğim?
Yaş yetmiş beş.
Yaşın kaç?
yetmiş üç.
Bu narlar ne zamandan beri bu ilçemizde?
beş senedir oluyor bunlar festivalimiz bizim. Beş seneden önce değil.
E, iş yeri olmadığı için de, ürün para yapmadığı için de gençlerimiz Eskişehir'e kaçıyor, Söğüt'e kaçıyor, çeşitli illere kaçıyor. Yani büyük yerlere gidip oralarda yaşamak istiyor, oralarda iş imkanı buluyor ve buraya gelmiyorlar.
Hı
Bizim burada İnhisar'ımızda bin yüz nüfus var. bin yüz nüfustan fazlası da Eskişehir'de yaşıyordur İnhisarlı olarak.
hı.
Yani orada çalışmış, emekli olmuş, kalmış. İşte hafta sonları bağ bahçesi burada ama hafta sonları geliyor, gelmiyor.
Hı hı.
Kimisi yapıyor, kimisi yapmıyor. Ee, bizim nüfusumuzdan fazlası da Eskişehir'dedir.
O zaman başkanım biz şimdi programı kapatmadan önce e, yatırımcıya diyelim. Bu nar sık, sıkma e, atölyesini mi fabrikasını mı buraya sizinle bağlantı kursunlar.
Evet, suyunu nasip olur. Evet.
Bence buraya o bir an önce gelsinler.
Çok iyi olur. Şimdi bu biraz önce bahsetmiş olduğum Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Yılmaz hocamız, işte başkanımız bize dedi ki narın dedi orada dedi e, suyunu sıkma fabrikası gibi böyle bir şey yaparsan e, mal para yapar, ihracat yaparsın e, diye konuştuğu zaman ben dedim ki efendim bizde dedim kalifiye bir elemanımız yok, belediyede çalışan bunu araştıracak edecek ama sizin kalifiye elemanınız var.
Hı hı. Hı hı.
Polatlı Organize Sanayisi'nde de Elite Natürel diye bir yer var. O devamlı buradan su, narı alıyor, suyunu sıkıyor, yurt dışına ihraç ediyor.
Hı hı.
Oranın bir bakıp fizibilitesini çıkartıp bir çalışma yapılırsa bu konuda bize destek olursanız iyi olur dedim. Kendisi de nasip olursa cumartesi günü saat onda burada olacak. Buraya geldiği zaman tekrar gündeme getireceğiz biz onu, tekrar teklif edeceğiz. Onun e, sayesinde inşallah bir şeyler yaparız diyorum ben.
Evet.
Başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah biz de bir dahaki seneye çekime sağlığı yaşar gelirsek bu fabrikanın yavaş yavaş artık hazırlıkları olmuş olur diyoruz.
İnşallah. İnşallah yani biz Allah ömrümüzü verirse dört buçuk yıl daha buradayız. Ve altı ayımız geçti. Dört buçuk yıl daha buradayız. Dört buçuk sene içinde elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ve beş aydır da altı aydır da yaptıklarım ortada. İnşallah bunların daha iyisini yapacağız. Şimdi bizim tabii ki ilk göreve geldiğimiz zaman vatandaşa vermiş olduğumuz sözler vardı. Bu sözler karşısında sözümüzü yerine getireceğiz. Ben seçimlerde hep şunu söyledim. İktidar partisi olmadan da hizmet gelebileceğini, bunun beşer ilişki, birebir ilişki, çevre olduğunu, Ankara'dan iktidar partisi olduğun zaman hemen para gelmiyor, böyle bir şey yok. Ee, onu gidip araştıracaksın, o havuzdan ne kopartabilirse. Ha, o havuzdan kopartamazsın da çevre belediyelerden, aran diyaloğun iyi olursa onlardan bir şey kopartırsın. Bu konuda bize işte Yılmaz Büyükerşen, Ahmet Ataç ve Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt bize desteklerini esirgemiyorlar. Biz de göreve geldiğimizden bu yana beş ayda, altı ayda işte e, ilk önce mezarlıklardan başladık. Mezarlıkların e, duvarlarını boyattırdık, hat çektirdik. Her perşembe günü Kur'an Yasin'i okutturuyoruz. Çarşımızın ortasına güzel bir Atatürk büstü ve şelale yaptık. Bir otobüs alımımız oldu, bir kepçe alımımız oldu. Nasip olursa Panayır'dan sonra da hamam sözü vermiştik. Hamamın e, inşaatın temellerini atacağız. Seçimlerde zaten Bahattin Şeker söz vermişti. Sen dört duvarını çevir, gerisini ben yapacağım diye. E, Panayır'dan sonra da onun temelini atıp inşallah o hamam sözümüzü de yerine getirdik. Sonra da bizim vermiş olduğumuz kapalı pazar yeri sözümüz vardı vatandaşa. Onu da yaparsak yani beş yılda yapacaklarımızı biz hemen hemen yedi sekiz ayda bitireceğiz. Ondan sonraki güzelleşmesi için de ne gerekiyorsa, buranın gelişmesi için ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar ekibimle, çevremle koşacağım. Ben istemekten çekinmem. Her kapıyı çalarım. Kovsalar da girerim ama koparırım. Yani bu beceri var bende. İnhisar bunu yaşayacak, görecek hep beraber. Nasip olur seneye Nar Festivali'nde geldiğimiz zaman veya başka bir etkinlik yaptığımızda, siz davet ettiğimizde buyurduk geldiğiniz zaman bunları göreceksiniz. Hakikaten değiştiğini e, siz de hissedeceksiniz.
Evet. Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten candan bir başkanımız var. İnşallah bu anlattıkların hepsi yavaş yavaş gerçekleşecek diyoruz. Evet, bizlerden ayrılmıyorsunuz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İnhisar'ın efendim o güzel görselleriyle, bu yörenin türküleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Söğüdün erenleri, çevirin gidenleri. Ah ne güzel baş bağlıyor Söğüdün güzelleri, aldırdın beni, gül iken soldurdun beni. Ah ne güzel baş bağlıyor Söğüdün güzelleri, aldırdın beni, gül iken soldurdun beni. Söğüdün çarşısına, gün doğar karşısına. Ah insan hile yapar mı? Kapı bir komşusuna aldırdın beni, gül iken soldurdun beni. Ah insan hile yapar mı? Kapı bir komşusuna aldırdın beni, gül iken soldurdun beni.